Konya'dan selamlar, saygılar sevgili seyirciler. Recep Cingöz'le Çiftçinin Gülen Yüzü programı yeni kanalı Tarımtürk TV ekranlarında yayın hayatına başladı. Siz değerli çiftçilerimizin problemlerini, beklentilerini ve teknolojik yenilikleri bu ekranlarda Çiftçinin Gülen Yüzü'nde bulacaksınız. İlk startımızı 11.si düzenlenen Konya Tarım Fuarı'ndan veriyoruz. Hep beraber Konya Tarım Fuarı turumuza başlıyoruz.
Fuarların Türk tarımına katkısının olduğuna inanıyorum. Ama çiftçilerimiz gelip bu fuarları gezmesi gerekli diye düşünüyorum.
Dünkü tarımla bugünkü tarımı değerlendirecek olursak ne gibi farklılıklar var?
Fark var abi. Her şey değişti abi ona göre ya. Tohum da değişti. Mesela sihirli tohum atıyoruz. Ekim aradı. Millet daha görüm şimdi ilerledi yani.
Vallahi benim gözümün önü açıldı ha.
Yani kendin söylüyorsun artık, yani bilemiyorum.
Peki tarımdan memnun musunuz? Nasıl gidiyor tarım hayatı?
Tarım hayatı çok dengesiz gidiyor.
İçinden zor çıkıyoruz. Ben yoncamı ekerim, her şeyimi ektiğim halde içinden çıkamıyorum. Temin destekleme dediniz. Ya kurban oldum, biz destekleme istemiyoruz.
Fuarda bugünkü faaliyetimizin bir alanı da gelişen teknolojiye tanıtmak, göstermek, kullanıma yönlendirmek amacımız, bugünkü amacımız bu.
Buraya bugün fuar için gezmeye geldik.
Şimdi şöyle bir şey var. Suçlu aslında bilinçsiz üretici açıkçası. Bizim gibi büyük firmalar bu işe girip de bu işi düzenlemeseydi.
11'e 7.
11'e de sen maşallah 18 yaşındaki delikanlı tansiyonu sende.
İlk defa diyorum ben, hayret ediyorum.
Şu anda köy yok mu?
Yok, köy bitti.
Ev var mı?
Ev de yok.
Tarla?
<laughs> Hiçbir şey kalmadı.
O zaman yenge de yok.
Yenge var.
Var mı?
Geri yanaşıyor, sıyırıyor.
Sonra götürüyor, atıyor. Peki başka ne amaçla kullanılabilir bu?
Evet sevgili seyirciler, Konya Tarım Fuarı'nı ziyaret eden ziyaretçilerimizle görüşmeye başlıyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Amasya Taşova Şahinler Köyü Muhtarı Muammer Bol.
Muammer Bey, Amasya'dan buraya Tarım Fuarı için mi geldiniz?
Evet, tarım fuarı için geldik.
Peki Tarım Fuarı neler veriyor çiftçilerimize? Ne gibi hizmetlerden yararlanıyorsunuz?
Vallahi her türlü hizmet var. Traktör, ekipman, balya makinesi, efendime söyleyeyim, ayçiçek dikme, ekme makinesi hepsinden var. Aklına ne gelirse var.
Yani siz fuarların Türk tarımına ciddi bir katkısı olduğunu düşünüyorsunuz.
Aynen öyle düşünüyorum. Ciddi bir katkısı var.
Peki Türk tarımını değerlendirecek olursak dünüyle bugün arasında ne gibi farklılıklar var?
Vallahi dünya kadar fark var. Dünle bizim bugün Türkiye'miz Avrupa düzeyine çatmış bir vaziyette görüyorum. Dün hiçbir şey yoktu. Ama bugün Allah'a şükürler olsun. Bakın ekipman olsun, traktör olsun, döver biçer olsun. Bugün Avrupa'daki olan ekipmanlar, traktörler Türkiye'de.
Abbas abi, Abbas Yolcu dedin, Konya'ya geldin. Konya Tarım Fuarı'nı gezebildiniz mi, yeni mi geliyorsunuz?
Bir miktar gezdik ama daha bitiremedik.
Bitiremedik.
Bir gün yetmez. Yani Konya Fuarı'nı tamamen gezmemiz için en az 2-3 gün kalmamız gerekli.
Peki siz Türk tarımını nasıl buluyorsunuz? Bu fuarların Türk tarımına etkisi nedir?
Fuarların Türk tarımına katkısının olduğuna inanıyorum. Ama çiftçilerimiz gelip bu fuarları gezmesi gerekli diye düşünüyorum.
Yani çiftçilerimiz sanki biraz broşür, promosyon topluyorlar. O yüzden bir yoğunluk var.
Hayır, broşür ayrı bir olay. Broşür alıp daha sonra onu değerlendirme olabilir. Yani ekipmanlardan hangisini alacağını belki seçebilir. Ama birebir görmeleri daha faydalı diye düşünüyorum.
Evet, yani alıcı gözle bakmaları lazım.
Evet, evet.
Peki siz çiftçilik de yapıyor musunuz aynı zamanda?
Çiftçilik tabii ki. Tabii ki ama çok büyük çapta değil. Zaten bizim arazilerimiz öyle çok büyük bir arazi değil. Taşova'da yani en fazla 30-40 dönüm gibi bir arazimiz var. Ama Amasya, Merzifon dediğimiz zaman buralarda çok ciddi büyük tarım var.
Evet. Peki teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Hayırlı çalışmalar dileriz.
Biz de teşekkür ederiz. Şahinlere buradan bol bol selam gönderiyorum. Taşova'ya, Şahinlere.
Peki teşekkür ederim.
Oldu. Teşekkür ederim bizden. Sağ olun, Allah razı olsun.
Evet sevgili seyirciler, burada arka tarafta çiftçilerimiz istirahat ediyorlar. Yeşilliklerin arasında hem sohbet ediyorlar hem de dinleniyorlar. Yavaş yavaş onların yanına gidelim bakalım onlar neler yapıyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi, iyi misin?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun burada? Yemyeşil, güneş açtı, yeşiller açtı.
Vallahi yorulduk şöyle gezdik arkadaşıyla işte buraya oturduk şimdilik.
Sizi bir tanıyalım.
Ben Saketanlıyım. Adım Recep.
Adaşın sen o zaman. Benim adım da Recep.
Öyle mi? Tamam abi. İşte evet.
Bu ara geldin.
Değişiklik çok. Geçen seneyle bu sene arasında çok fark var. Yani az daha gelişmiş. Yerini büyütmüşler. İşte var tabi var canım.
Peki çiftçilik var mı sizde? Ne kadarlık bir alan ekiyorsunuz?
Vallahi hemen hemen 800-900 dakika yerlik yeri.
Maşallah, o zaman bayağı çok tarım yapıyorsun. Peki bu tarım makinelerini nasıl buluyorsun? Değişimi yakalayabiliyor musunuz?
Çok değişik, çok. Her sene değişiyor. Bak bu sene arkadaş şimdi kalacak. Ayçiçeği ekecek.
Marka ismi söylemeden.
Tabii ismi söylemiyorum. Ayçiçeği ekeceğiz. Şili, rifli. Kendi ayarlıyor onu falan. Onu düşünüyor yani. Almasını düşünüyor. İyi, değişiklik yok tabii. Geçen sene bu sene yine değişik var.
Peki yaş kaç?
Yaş 66.
66 yaş bayağı ciddi bir tecrübe demek. Dünkü tarımla bugünkü tarımı değerlendirecek olursak ne gibi farklılıklar var?
Fark var abi. Her şey değişti abi bana göre ya. Tohum da değişti. Mesela şili tohum atıyoruz. Ekim aradı. Millet daha görüm şimdi ilerledi yani. İyi, şimdilik iyi abi. Memnunuz.
Şu durum iyi diyorsun yani.
Çok çok şükür, çok şükür memnunuz abi.
Peki. Amcacığım seni tanıyalım.
Ben Hurşit.
Hurşit abi nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah başımız sağ, şükürler iyiyim. Küçük köylüyüm ben de. Çiftçiyim.
Küçük köyde beni tanırlar Recep Cingöz'ü. Sizin oraya gelip ben çekimlerde yapmıştım önceden ama seni görmedik herhalde.
Ben çok burada durum. Yazın bir 2 ay, 3 ay falan gideriz oraya.
Evet, siz ne kadarlık yer ekiyorsunuz?
809 dakikada benim var.
Çoluk çocuk.
Bir oğlum var. Doktor. Ben çiftçiyim.
Tarımla uğraşan çocuk var mı?
Yok.
Sen tek başına nasıl idare ediyorsun?
Doktorlar ikimiz işte idare ediyoruz.
Ya doktor da hem doktorluk yapıyor hem de çiftçilik yapıyor.
Çiftçilik yapıyor. <laughs> Var, çiftçimiz de var. Biz yani Aksaray'da bir şeyimiz var, işçimiz var. İşte zengin 6 ay burada bizde çalışır adam.
Evet.
Geçer gider olsun işte böyle.
Senin yaş kaç?
<laughs> 76.
70. Yani yaş 70, iş bitmemiş.
Bitti.
Bitmemiş canım baş.
Bak geldim şuraya oturdum işte. Yürüyemedim.
Ama burada gençler de oturuyor canım.
<laughs>
Sen hala tarım yapıyorsan iş bitmemiş.
Vallahi işte öyle işte. Baktık girdik içeriye.
Peki sen nasıl buluyorsun fuarı?
Vallahi fuar çok güzel de biz fuara anlaşamıyoruz.
Her sene bir şey çıkar diyorlar, her sene bir şey çıkar diyorlar.
Aynı cep telefonu gibi yenileniyor değil mi?
Çıktıktan sonra da almak mecburiyetindeyiz. Onlar yapmışlar onu, ne yapacak? Kendine yapmadı. Satmaya yaptılar. Bu sefer de arkaya hurdala, arkaya hurdala. Benim köyde bu bahçe var. 3000 metre falan. O bahçenin bir kısmı hurdalığından dolu.
O zaman sen orayı tarım müzesi yap.
<laughs> Hurdalığından dolu. İşte daha 1950'den beri işte pulluk alırız, sigara alırız, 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 alırız hepsini.
Sen onları kaybetme, onları müze haline getir.
Dedim zaten hurdacı geldi de satmam dedim. Niye, niçin satmam dedi. Babamın yüzünü gördüm bunlar dedim.
Ya.
Hiç kimse bunları gördü sıra babamı hatırlarım, eski hatırlarım, satmıyorum dedim. Hurdacıya da satmadım.
Keşke inşallah senin gibi bizim çocuklarımız da bizi bu şekilde yad ederler, anarlar, hatırımızı sayarlar.
İnşallah.
Peki kolay gelsin.
Oldu efendim, sağ olun.
Vallahi benim gözümün önü açıldı ha.
Yani kendin söylüyorsun artık yani bilemiyorum.
Peki tarımdan memnun musunuz? Nasıl gidiyor tarım hayatı?
Tarım hayatı çok dengesiz gidiyor.
İçinden zor çıkıyoruz. Ben yoncamı ekerim, her şeyimi ektiğim halde içinden çıkamıyorum. Temin destekleme dediniz. Ya kurban oldum, biz destekleme istemiyoruz.
Fuarda bugünkü faaliyetimizin bir alanı da gelişen teknolojiye tanıtmak, göstermek, kullanıma yönlendirmek amacımız, bugünkü amacımız bu.
Buraya bugün fuar için gezmeye geldik.
Şimdi şöyle bir şey var. Suçlu aslında bilinçsiz üretici açıkçası. Bizim gibi büyük firmalar bu işe girip de bu işi düzenlemeseydi.
11'e 7.
11'e de sen maşallah 18 yaşındaki delikanlı tansiyonu sende.
İlk defa diyorum ben, hayret ediyorum.
Şu anda köy yok mu?
Yok, köy bitti.
Ev var mı?
Ev de yok.
Tarla?
<laughs> Hiçbir şey kalmadı.
O zaman yenge de yok.
Yenge var.
Var mı?
Geri yanaşıyor, sıyırıyor.
Sonra götürüyor, atıyor. Peki başka ne amaçla kullanılabilir bu? Evet sevgili seyirciler, Konya Tarım Fuarı'nın bahçesinde de standlar açılmış. Ben her yaptığım programda bu tür şeyler benim ilgimi çekiyor. Onlara da mikrofonu uzatıyoruz. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Faruk İnce, Isparta'dan geliyoruz. İçeride yer bulamadık. Maşallah. Çok Ya yok, burada dediler ki artık ne yapalım?
Burada da para yok, beleş.
Biraz da tanıtım için geldik buraya biz. Şey satıyoruz burada bu talebeler için, bu dağ nanesi, su nanesi, kıvırcık nane.
Abi ne işe yarıyor bunlar? Bir söyle bakayım.
Bunlar talebeler ders çalışırken veriyoruz bunlara. Veya yorulanlara.
Ben mesela şimdi yorgunum, uykusuzum. Başım dönüyor, dilim dolanıyor.
Veya araba sürüyorsunuz. Parmağınızı şöyle yapın muhterem. Şöyle şöyle. Şöyle burnuna sürün abi. Bu hemen dikkat toparlar, bu yorgunluğu alır. O manada yani. İlaç değil bu sattığımız. Sadece dikkat toparlamak için.
Böyle şey gibi ne Vicks mi diyorlar, ne diyorlar ona? Mentollü bir.
Tabii nane yani 166'sı nane, kuvvetli naneler var bunun içinde.
Vallahi benim gözümün önü açıldı ha.
Yani kendin söylüyorsun artık yani bilemiyorum.
Şimdi TÜYAP'la biz anlaştık abi. Fuar alanı dışında tezgah kuranlardan yer kirasını biz topluyoruz.
Abi biz hemen veririz, merak etmeyin, biz hemen veririz abi.
Problem yok diyorsun.
Problem yok ben size. Şöyle hediye verelim.
Evet sevgili seyirciler, bizi düşünerek dikkat eksikliğimizi, yorgunluğumuzu alacak bir ürünü bize verdiler. Bir tane de kameraman arkadaşımız Teoman abi için aldık. Peki burada vatandaşla da konuşalım. Bunu kullananlar var mı?
Bunlar daha, bu arkadaşlar daha yeni yani.
Hemen kullandıralım. Mesela burada yaşlı bir amcamız var. Amcamıza bir verelim. Amca nasılsın, iyi misin?
Şöyle parmağına damlatıyorsun.
Pek de iyiyiz.
Tut burnuna.
Burnuna çekiyorsun, sürüyorsun. Şöyle sürmeli abi, şöyle.
Sür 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 böyle.
Hacı abi şöyle sürüver Hacı abi.
Gençleştin mi?
Hı? Tabii yok.
Rahatladın mı? Dur bir gitme bir yere.
<laughs> Gittiğim yoksa iyi, iyi, tabii.
Rahatladın mı?
Tabii biraz şey diyor. Nefes
Hocam geç yani.
Bir anda algılar açılıyor değil mi?
veriyor ama evet.
Abi şöyle burnuna sür abi, burnuna sür.
Peki kolay gelsin.
Kulağına sürülebilme imkanı var.
Kulağa sürünce ne oluyor abi?
Kulakta akupunktur noktaları var ya, onların hepsine dokanır, açar. Parasız, bedava, beleş diyelim yani.
Abi kaç liradan satıyorsun bunları?
Küçükleri 5 lira o civarda.
Bu küçük mü oluyor bu?
O biraz 3 katı ikramiyeli o.
3 kat ikramiyeli. Evet sevgili seyirciler, burada fuarda sadece tarım fuarı olarak bakmayın, birçok ürünün burada tanıtımı yapılıyor. Bu tür sağlık ürünleri de sonuçta kimyasal bir madde değil, naftalin diyorum, özür dilerim, nane esanslı bir ürün olduğu için ben ciddi bir faydasını şu anda görmüş gibiyim. Peki teşekkür ederiz.
Selametle efendim, güle güle.
Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun benim o. Hava güneşli, ayakkabılar çıktı, yerler kuru.
İstirahat. Evet.
Nereden geliyorsunuz?
Malatya Darende.
Maşallah Konya Tarım Fuarı'na ülkenin her tarafından gelen var. Buraya tek fuar için mi geldiniz?
Fuar için, özellikle fuar için.
Peki fuarda ne bulmayı umuyorsunuz? Malatya'da fuar yapılmıyor mu?
Malatya'da fuar yapılıyor da bura kadar geniş değil. Detaylı değil.
Siz çiftçi misiniz, bayi misiniz?
Çiftçiyiz. Çiftçi olarak araştırmak, öğrenmek, yeni yapılan makineleri, araçları öğrenmek için, onun için araştırmaya geldik.
Peki ne kadarlık bir alanda? Evet. Ne kadarlık bir alanda tarım yapıyorsunuz?
Bizimki küçük bir alan. 200 dönüm falan bir alanımız, arazim var. Orada yapıyoruz.
Peki bu traktörlerde geçmişle bugün arasında ciddi fark var. Siz bu çok yüksek beygir güçlü traktörlere sahip oldunuz mu?
Şimdiye kadar olmadık.
Peki buna göre tarım makineleri da gelişiyor yeni traktörlere göre. Bunu nasıl dengeyi kuruyorsunuz?
O dengeye yetişmek için biraz uğraş, çaba çok gerekiyor. Biz biraz daha şeyin gerisinde kaldık şu anda.
Teknolojinin gerisinde.
Tabii. Evet.
Peki tarımdan memnun musunuz? Nasıl gidiyor tarım hayatı?
Tarım hayatı çok dengesiz gidiyor.
Ne gibi dengesizlik var?
Girdileri yüksek, çıktıları düşük.
Yani ham madde pahalı ama satarken ucuz mu diyorsun?
Maalesef üretilen çiftçinin elinden çıkana kadar ucuz.
Peki herkes aynı ürünü ektiği için bu problem oluyor. Bu konuda çiftçilerimizde de hata yok mu? Yani ürünlerde çok yoğun ektiğin zaman fiyat düşük oluyor. Niğdeli patatesçilerimiz de bu sıkıntıyı yaşıyorlar mesela.
Bizde Malatya deyince zaten kayısı geliyor ön planda. Diyelim adam 500 tane kayısıya bakacağı yerde 1500-2000 tane yaptığı zaman elimizde yapıyoruz biz kendimiz.
Dolayısıyla üretim fazla, talep az olunca fiyat düşüyor.
Muhakkak öyle.
O yüzden demek ki bu konuda devamlı devleti suçlamamak lazım.
Yok.
Kendimize de bir bakmamız lazım.
Tabii tabii tabii, devleti şu anda suçlamıyoruz.
Peki, teşekkür ederiz.
Bir şey de. Kolay gelsin.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, çiftçilerimizle görüşlerini almaya devam ediyoruz. Konya Tarım Fuarı'nda sadece Konyalılar değil, yurdun her bölgesinden çiftçilerimiz akın akın buraya geliyorlar. Çiftçilerimizle röportajlarımız devam ediyor. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Altınekin Oğuzeli kasabasından Habib Çukur.
Habib abi nasıl gidiyor?
İyiyiz abim, çok güzel. Fuarımız da güzel gidiyor, iyimiz de gidiyor, çiftçiliğimiz de güzel. Kendimize göre çok iyi yani, her şeyimiz iyi.
Peki şimdi Niğde'deki çiftçiler patates fiyatları çok düşük diye ağlıyorlar, feryat ediyorlar. Siz durumumuz çok iyi diyorsunuz. Acaba burada problem nedir?
Problem biz Altınekinliyiz. Bizim geçim kaynağımız pancar, ayçiçeği, ekim olduğu için bizdeki iyi. Kazancımız iyi.
Ya dengeli bir ekim mi yapıyorsunuz?
Şükür. Dengeli yapıyoruz, dengeli ekim yapıyoruz. Bu reçberliği biraz azalttık. Buğdayı azalttık. Şeyi çoğalttık. Pancar ayçiçeğinin üzerine yüklendik. Genellikle de ayçiçeğini çoğalttık. Mısır ekiyoruz. Bizim geçim kaynağımız güzel.
Yani piyasada talep olan ürünleri mi üretiyorsunuz?
Evet, tarım olan ürünler üretiyoruz abim. Tarım olanları üretiyoruz. Gücümüzün yettiğini üretiyoruz.
Peki sizi de tanıyalım, şöyle alalım. Sizin isminiz?
Halis Çukur.
Akrabasınız.
Biraderiz.
Biradersiniz. Soyad güzel abi, evet. Çukur.
Yok, pek de güzel değil canım.
Değil mi?
<laughs> Pek de güzel değil ama idare ediyoruz.
Evet. Babadan kalan soyad değil mi?
Dedelerimizden, babalarımızdan kalma soyad, onu sürdürmeye çalışıyoruz.
Peki sizin geçiminiz beraber mi? Beraber mi ekiyorsunuz yoksa ayrı mısınız?
Ayrı ekip dikiyoruz. Bende biraz da hayvancılık var. İşte tarımla uğraşıyoruz. Şikayetlerimiz fazla yok. Kendi yağımızdan kendimiz kavruluyoruz.
Peki hayvancılığı nasıl buluyorsunuz? Hayvancılıkta da insanlar feryat ediyorlar ama bu konuda sanki biraz abartı mı var?
Ya şimdi yerine göre yapılırsa abartı oluyor. Tabii yerine göre yapılıyor. Adam gidiyor yemi vadeli alıyor, ondan samanı vadeli alıyor derken yerine göre bir hareket edilmediği için adam faydalı olamıyor. Ama
Yani hayvancılıkta başarılı olmak için yemini kendin üreteceksin.
ya yemini kendin üreteceksin, samanını kendin üreteceksin.
Biz o yüzden kalkınıyoruz yani.
Yani tanalarını besleyip satacaksın ki ileride bir dönüşüm yatırımı olacak yani. Güzel kestireceksin, et pahalı, para bırakır yani 3-5.
Ben söze gireyim. Şimdi gerçek öyle yani, hayvancılık yaptığın zaman her şeyini kendin karşılaman gerekiyor.
Karşılamak zorundasın. Evet.
Ama yüzde bunun 50'sinin tarlası yoktur. Adam mecbur, geçim kaynağı da ondan olduğu için yem vermek zorunda kalıyor. Yemi de verdiği zaman, torbası 50 milyon yem verdiği zaman bu adamın kazanması mümkün değil. Sonra kolay bir iş de değil yani. Bu hayvancılık kolay bir, çok eziyetli bir iş.
Şimdi biraz siz şöyle yakın alayım. Şimdi hayvancılığa devletimiz ciddi bir teşvik verdi, kredi verdi. Bundan hayvancılığı bilen insanlardan ziyade bilmeyen avukatı da, doktoru da, eczacısı da, memuru da herkes bu krediye müracaat etti, hayvancılığa başladı. Siz hayvancılığı bilen insan olarak bu tür bir yaklaşımı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nasıl değerlendiriyoruz? Onlar başarılı olmuyor. Bir kere anlamak lazım. Her şeyden önce anlamak, bilmek lazım. Bilmiyorsan bir işi girişmeyeceksin. Çünkü başarılı mümkün değil, başarılı olamazsın. Ben kendim çekirdekten yetişmeyim, hayvancılık yapıyorum. Ufak baş üzerine. İçinden zor çıkıyoruz. Ben yoncamı ekerim, her şeyimi ektiğim halde içinden çıkamıyorum. Temin destekleme dediniz. Ya kurban oldum, biz destekleme istemiyoruz. Bizim kuzumuz para etsin. Mesela örneği şu an için herhalde canlı 11 bin lira falan diyorlar.
Ama şu anda kuzularda bayağı ciddi bir fiyat artışı olduğu söyleniyor.
Artışı oldu. 2 ay sonra da inecek. 2 ay sonra da inecek. Bu şekil olsa belki bir şeyler kalır. 11 lira olsa iyi. Ama 2 ay sonra da pat inecek aşağı.
Fuarda bugünkü faaliyetimizin bir alanı da gelişen teknolojiye tanıtmak, göstermek, kullanıma yönlendirmek amacımız, bugünkü amacımız bu.
Buraya bugün fuar için gezmeye geldik.
Şimdi şöyle bir şey var. Suçlu aslında bilinçsiz üretici açıkçası. Bizim gibi büyük firmalar bu işe girip de bu işi düzenlemeseydi.
11'e 7.
11'e de sen maşallah 18 yaşındaki delikanlı tansiyonu sende.
<laughs> İlk defa diyorum ben, hayret ediyorum.
Şu anda köy yok mu?
Yok, köy bitti.
Ev var mı?
Ev de yok.
Tarla?
<laughs> Hiçbir şey kalmadı.
O zaman yenge de yok.
Yenge var.
Var mı?
Geri yanaşıyor, sıyırıyor.
Sonra götürüyor, atıyor. Peki başka ne amaçla kullanılabilir bu?